Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Aynı zamanda da YouTube'a da videoyu atalım dedik. O yüzden kaydı başlattık. 40 GB'lik bir upgrade olacak. RYT'ye, chatten RYT'ye, oyundan Parmaçi. Parmaçi'ye 40 GB değerinde bir upgrade. İtemlerimiz 8 MD 9'a gidecek. Bunlar da 8'e gidecek. Şurası da 9'a gidecek. Mirage'ler, Raptor, II falan filan. Burada 7 itemlerimiz var. Burada 8 9'a gidecek. Dur şu direğe yapış abi. Uğursuz. Uğurluydu ama uğursuz direkt. Bilmiyorum, aslında yer değişebilirdik ama. Evet şurada 8 8'e bu gidecek. 8'e şunlar gidecek. Tiranasız gidecek. Bakalım. Bakalım ne alacağız. Bakalım. Hep birlikte görelim. Tabi bunları normalde ezik busla atmak lazım. Fakat normal busla at dedi. ART Parmaçi nedir? Ne demek nedir? Bunları bir yaktık. Yayın donuyor mu? Şimdi abi Glaive'lerden şöyle devam ediyoruz. Tamam.
Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control.
Evet. Ya bu müziklerle konsantre olamıyorum ya.
Melody when I dance, and I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing
Birinci kutu da vermiyor. Enteresan.
the powers as they rally. Call the names, I break them.
Akıyor bu akşam maşallah.
Praying for a light, I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run You wanna do, I already And I got your little boo.
Abi bu yakıyor. Anvil. Önceden böyle değildi bu anvil.
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound?
Erkenden bir tane verseydin ya. Aha bak, bura kritik nokta artık. Bura kritik nokta abi.
With the ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching?
Akıyor bu akşam maşallah.
Victories on our minds, it's our time to run. Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
Allah Allah. Ulan biz geçen nasıl bastık?
Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye.
Allah Allah.
Geldi geldi. Geldi. 19 uçağıyla geldi. Oo, KS'ler MS'ler. 8 MD basmış birisi.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Oradan aradan bir yemişiz. Ondan sonra bir 9'a MD denemiş. Biz de aynı anda upgrade yapanlar. Maşallah. Maşallah.
Ne kadar garip olaylar değil mi?
Biz 9 MD basıyoruz, arkasına 8 Raptor. Temiz temiz. Devam edilmez herhalde buradan sonra. Şu 4 item vardı. 75 M'den alsak. 150 150 300. Vitrine gitti 360. Şuradaki VB'lerle falan 460 desek. Busla 500 desek. 8 MD'de 120, 620. MD ne kadar bakamıyoruz. Evet, MD 9 15.5 GB. 15'e satsa RYT 6 GB gitti. 9 GB net kar abi. Temiz 9 GB net kar var. Çok iyi. Çok iyi, gayet iyi. Şimdi ne yapacağımıza bir karar verelim RYT ile. 8-9 GB'lik bir karla bir kar videosu oldu. İlk defa, uzun zamandır olmuyordu. İlk defa demeyeyim de. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Ve bir yarım kalan upgrade'imiz vardı, hatırlarsınız. RYT'ye 9 MD basmıştık. Şimdi tekrar deneyeceğiz upgrade'i. Devam ediyoruz. Bazı değişen itemler var. Bir 8 Mirage gitti buradan. Bir tane 7 XP Heparaptor eklendi. Yine 9'a gidecek burası. VB'ler 9'a gidecek. MD bir tane daha 9'a gidecek. 8'e Dragon gidecek. Yönümüzü açımızı ayarladık. Şöyle. Şu an hazırız. Şöyle ezik itemi. Abi bunu niye biz busla atıyoruz? Ah. Paralar. Çat diye 8 oluyormuş. Biz geliyormuş. Şöyle. Dedim mi? Ha. Evet. Glaive de gitti.
On my knees to pray. And I hear the voice of an angel. Every garment won't surrender, not tonight.
O yüzden bunu şöyle birinci kutuya bırakıyorum.
Yeah. <laughs> MD, JPB.
Yanıyor.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? The revolution.
Hiçbir şey geçmedi ya. Şura çok önemli abi. Bak şuradan erkenden geçirirsek güzel kar.
With the ground beneath your feet, with a whisper in the trees.
Şu mesela.
Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
Every time we say
Evet. Geldik Trinalılara.
it creeps on back to shade my smile.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through
Vay anasını, kutularla mı alakalı acaba, ben anlamadım ki.
colors
Geçen gün de aynı kutuda basmadık mı abi?
to let me move on past.
Bak hele sen şu işe.
Every little now and then it creeps on back to shape my smile.
Evet. Evet, bir kar daha, bir kar daha. Ben ortak olmayınca kar ediyoruz abi. Ne güzel. Ben ortak olmayınca kar ediyoruz. Ben ortak olunca abi batıyoruz. Allah, evet. İkinci MD 9 girdi abi. Hayatımda dördüncü kez 9 basmış oldum öylelikle. İkisi Iron Impact, ikisi MD olmuş oldu. Evet, evet. 9 basmaya devam ediyoruz. Enteresan. 9 MD geçti yine Ariete. Sallayayım mı ona? Ariete kaç GB zarar, kaç GB kar ettik bir ona bakayım. 3 kere 7 21, 4 kere 7 20 ama yok. Bu kaç paraydı? Bu 110 M'di. 210'a 110 ekle 320. 60 daha 370. 370'e şuradan 80 ekle 400. 370 mi dedim? 450 desen abi. Toplamda maksimum arkadaşlar 5 GB harcadık. Ama MD de var işin içinde. 5. Bir de ekstra buradaki trina var. 620, 680. Boostlarla 700 abi. Tamı tamına 7 GB harcamışız. Ve 15 GB almışız abi. Net bir şekilde 8 GB mi oluyor? 7, 15, aynen 8 GB net kar var. Bir öncekinde yine 9 MD basmıştık. Onda 9 GB kar vardı. Bunda 8 GB var. 800, 850 de olabilir, evet. 800, 850. Evet. Arieti kar etmeye devam ediyor. Evet abi, upgrade bu arada. Upgrade'imiz bugünlük sona erdi arkadaşlar. YouTube videosunun sonuna gelelim o zaman. Upgrade'in devamı gelecektir diyelim. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
I wanna know who you are.